Ahmet İnsel hattımızda, akademisyen yazar. Ahmet İnsel'le konuşacağız. Fransa'yı da çok yakından takip eden bir akademisyen olduğu için görüşlerine başvurmak istedik. Hoş geldiniz Ahmet İnsel.
İyi akşamlar.
Teşekkürler. Gerçekten insanlık dışı bir saldırıyla karşı karşıyayız. Şimdi Türkiye'den yapılan bir takım paylaşımlara baktığımızda işte hep söylüyorum, o etme bulma dünyası mantığıyla yazıldığını görüyoruz. Yaralılar var, insanlar hayata tutunmaya çalışıyorlar. Biraz da utanıyor insan bu mesajları okurken ama ben öncelikle şundan başlamak isterim. Fransa'da niye bu tip saldırılar daha çok Fransa'da? Altyapısı uygun bir ülke olduğu için mi sizce? Sonra biraz Türkiye bölümünü konuşuruz.
Eğer bunu güvenlik devleti altyapısı olarak bahsediyorsanız uygunluğu İtalya mesela bundan daha uygun.
Yok, göçmen anlamında söylüyorum yani biraz.
Ha, göçmen anlamında anladım.
Evet, evet.
Göçmen anlamında evet. Çünkü Mağripli nüfusun yoğun olduğu bir yer. Bir de Nice ve bölgesi bu konuda daha da yani Akdeniz kıyısı özellikle Marsilya-Nice arası bu konuda daha da hassastır. Çünkü orada daha da yoğun ve yakın tarihlerde gelmiş, son 50 yılda olduğu gibi daha da yakın tarihlerde gelmiş Mağripli bir nüfus var ve özellikle de ikinci kuşak arasında bu tepkisel tezahür daha fazla gözüküyor. Bunun Fransa'da bir toplum içinde Arap Müslüman, yani sadece Müslüman değil, daha Arap, Mağripli Arap Müslüman nüfusa karşı olan bir tepki, ayrımcılık, gizli ırkçılığın da etkisi olduğunu söyleyebiliriz.
Hı hı.
Ama bütün bunlardan öteye tabii bu radikalleşen, giderek daha fazla cihatçı bir savaşçı kimliğine doğru kayan kişilerin, ki çoğu daha genç yaşta kişiler, bu son vakada olduğu gibi 31 yaşında ama 3 tane çocuğu varmış.
Evet. 31 yaşında mesela bu son saldırıdan, evet. 3 tane çocuğu varmış, evet. Yeni boşanmış. Yani
Yeni boşanmış, 3 çocuğu varmış, kamyon şoförü,
karısına şiddet uyguladığı için herhalde hakkında bir soruşturma yapılmış. Silahla birilerini tehdit etmiş.
polis kaydı var.
Polis kayıtları var yani, evet.
Polis şiddet eğilimleri nedeniyle polis kaydı var ama başka bir şey yok. Kamyon sürücüsü bildiği bir aleti kullanmış.
Evet.
Zaten böyle 2 kilometre insanları tavşan avlar gibi, arabasıyla tavşan avlar gibi avlayabilmek için biraz iyi kamyon sürücüsü olmak lazım.
Ya evet. Evet.
Siz biz kullanmaya kalksak kamyonu herhalde 100 metrede deviririz.
Aynen, aynen. Şule Bucak söyledi.
Dolayısıyla
Yani kaldırımdaki insanları hedef alarak kaldırımın üstüne çıkıp sonra yola inip tekrar kaldırıma çıkıp devam eden bir eylem biçimiymiş.
inanır mısınız, bunu söylemek çok zor ama ben hiç pek bu oyunları bilmem. Göz ucuyla oynayanları gördüğüm için söylüyorum. Bana sanki bir video oyunu oynanırmış gibi geldi.
Evet.
Biliyorsunuz orada da arabalar yolun kenarına çıkarlar, kaldırıma çıkarlar, oradan
Evet, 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 evet. Doğru.
Sağa sola yalpalanırlar birbirleri. O oyunları hatırlattı birdenbire. Belki bu oyunların, gerçi kendisi kamyon sürücüsü olduğunu öğrenince bu oyunlardan başka kendisinin özellikle yatkın olduğu bir şey olduğunu anladım tabii.
Yeteneği de olduğunu biliyorum.
Fransa bu açıdan bir yumuşak karnı var. Belçika'nın da var tabii. Çünkü Belçika'daki Mağripli nüfus veya Müslüman nüfus oran itibariyle daha yüksek.
Evet.
Ama tabii Fransa sayı itibariyle önemli.
Daha iyi.
Nüfusun %7'si veya 8'i Müslüman kökenli. Herkesin Müslüman olduğunu söylemiyorum ama Müslüman kökenli olduğu tahmin ediliyor. Birincisi bu var. İkincisi Fransa'nın Mağrip'le bir hala bitmemiş bir
Hesabım var.
hesabı var. Mağriplerin Fransızlarla, Fransızların Mağriplilerle ta o İkinci Dünya Savaşı sonrasında yaşanan özellikle Cezayir Savaşı çerçevesinde yaşanan büyük katliamlar, işkenceler, karşılıklı öldürmelerin bıraktığı bir iz var. Fransızların bir kısmı hala Cezayir'in Fransız kalmamış olmasına hayıflanıyorlar. Cezayirlilerin büyük bölümü ama Tunus ve Fasların da bir kısmı buraların ya Fransız sömürgesi veya eyaleti veya Fransız protektorası olması nedeniyle kendilerinin <clears throat> bu tarihte geri kaldıklarını düşünüyorlar. Çoğu 3. Dünya ülkesinde kolonyalizme maruz kalmış 3. Dünya ülkesinde gördüğümüz gibi. Tabii aynı zamanda çok yakınlar ve o yakınlığın getirdiği tepki de daha büyük oluyor. Bunun da bir önemli bir yeri var zannediyorum.
Önemli etkisi.
Ama bütün bunların ötesinde tabii ki ciddi bir son 20 yılda oluşmuş, 10 yılda hızlanmış, 10-15 yılda hızlanmış bir cihatçı selefi propaganda örgütlenmesi var. Bunu da sağlayan kültür, çok kültürlük politikalarının bazı zaaflarının, bazı olumsuz tezahürlerinin çok dikkate alınmadan uygulanmış olması ve bazı gençleri cemaatlerin içine hapsetmeye yol açması, o cemaatlerin içinde ancak var olarak kendi kimliklerini bulabilir hale gelmeleri. Bu özellikle tabii hem alt sınıf kesimlerde iktisat politikalarının yıprattığı, uygulanan neoliberal iktisat politikalarının yıprattığı, dışladığı kesimlerde kendilerini o toplumun yükselen refahından yararlanmayan, dışlanmış hisseden çevrelerde ki bunlar birbirleriyle örtüşüyorlar aynı zamanda. Müslümanlar bu arada bu özellikle Müslüman gençler, Arap kökenli Mağrip gençler bu noktada daha yoğunlar.
Bu ekibin, grubun içinde SDM.
Bunlar üst üste geliyor. Yani tek bir faktörle izah etmek tabii ki bu tür kompleks, karmaşık şeyleri mümkün değildir.
Evet.
Bir de tabii Suriye politikası var. Irak'a müdahalede gerçi Fransa Irak'a müdahaleyi reddetti biliyorsunuz Şirak döneminde.
Evet.
Yani Irak'a müdahale bu işin başlangıcıdır dediğimizde Fransa, İngiltere ve Tony Blair ve George Bush'un karşısında yer almıştı Güvenlik Konseyi'nde de ve müdahale etmedi Fransa, Irak'a müdahalede bulunmadı. Ama Libya'ya müdahalede bulundu. Tam tersini yaptı Şirak'ı izleyen Cumhurbaşkanı, hatırlayacaksınız.
Evet.
Neredeyse bombaların üzerinde Libya'ya atlarmış gibi Libya'ya saldırının baş bayraktarlığını yapmıştı Sarkozy, Nicolas Sarkozy.
Doğru.
Suriye konusunda da Fransa, gerçi bazıları Fransa'nın Suriye'ye cihatçı örgütlenmesini yardım ettiğini iddia ediyorlar. Bu ne dereceye kadar doğru bilmiyorum ama muhalefetin hızla silahlı cihatçı radikal kesimlerin denetimine geçmesi karşısında Fransa'nın da Türkiye ile beraber politika yürüten o zaman Fransa'nın geç kaldığını, bu konuda davranmakta beceriksiz kaldığını ve iş işten geçtikten sonra işin farkına vardığını, Türkiye'nin de bu son, onunla bitirmek isterim.
Politika üretimi.
Biraz evvel bahsettiğiniz kişiler hani yapma bulma dünyası diyorlar ya, o zaman IŞİD saldırılarını da bizim için söyleyebilirler aynı şey.
Evet. Tabii.
Ankara Garı saldırısını veyahut bu son
Şimdi beni çok etkileyen bir durum var.
Atatürk Havalimanı saldırısını da aynı şeyi bizim için söylerler başkaları.
Evet, saldırısını. Evet. Etkileyen bir durum var. Yani biz Türkiye'de böyle bir saldırı olduğunda bile aslında birlikte üzülemiyoruz. Fransa'da olduğu zaman da böyle bir beklenti içine girmek yanlış ama bu kadar insanlık dışı, bu kadar canice bir eylem sonrasında ya şu eleştiriler en azından birazcık köşede tutulabilir gibi geliyor bana. En azından bir süre, en azından o acıyı paylaşıncaya kadar ama maalesef anında, dün gece belki siz de fark etmişsinizdir, anında geliyor bütün bunlar.
Yok öyle de. Evet. Evet. Çok hızlı. Aynı. Bunun biraz da sosyal medyanın da etkisi var. Eskiden bilmediğimiz bir şeydi.
Doğru.
Bu kadar hızlı kim ne düşünüyoru 10 dakika içinde hemen hemen bütün Türkiye'de sosyal medya kullanıcılarının ne düşündüğünü olaydan 10 dakika sonra keşfeder hale geliyoruz.
Evet.
Biraz da onun da etkisi var şaşkınlığımızın. Özellikle siz benden daha gençsiniz. Benim daha da şaşırıyorum. Çünkü daha önceden bir gün sonra bu lafları, bu sözleri tabii filtre edilmiş biçimde. Yani bakın bu sosyal medyanın çarpan etkisi de maalesef çok fazla büyük bir rol oynuyor. Çünkü o sözü orada pat diye söylediğinde arkasını getirmediği bir söz. Ve hem sözün hafifliği var hem yazının ağırlığı var.
Doğru.
Dolayısıyla kendisi bile dönüp baktığında büyük ölçüde bir müddet sonra ya ben bunu söylemeseydim, yazmasaydım diyeceği şeyler. Ama işte Bir laf yetiştirme telaşı içinde yuvarlanıp gidiyor.
Bir de ders verme kaygısı herhalde. Üslup olarak böyle bir şey de oluştu Türkiye'de.
Ders verme kaygısı var, bir kompleksin ifadesi var.
Kompleks. Evet, belki o daha ifade o olabilir.
Çünkü kompleksin çok ciddi bir ifadesi var bence. Çünkü bir suçluluk kompleksi taşıdığını çok iyi hissediyorum bu bahsettiğiniz kişilerin.
Bir son soru. Siz Fransa'da bundan sonra alınacak tedbirlerin oradaki o göçmenlerin intikam duygusunu daha da güçlendirmesinden endişe eder misiniz? Yani bir fasit daireye doğru gidişat ve kötüye doğru bir gidişat.
Ederim tabii. Ederim tabii, tabii.
İşte o güvenlik özgürlük dengesini artık özgürlüğü boş verin, yaşamak önemli diyerek farklı bir noktaya gitmesi, işte ırkçı partilerin daha da güç kazanması, bütün Avrupa için geçerli tabii bu.
Evet.
Yani bir kötüye gidişten kaygınız var mı?
Evet. Tabii var. Çünkü bu tepkiler güvenlik devleti önlemlerini de arttıracaksa, yani bir iç savaş havası, bir savaş havası daha doğrusu, iç savaş değil ama bir savaş dedi zaten.
Ki yapılan açıklamalarda onun altı çiziliyor sürekli. Evet, savaş diyorlar.
Aynı zamanda Cumhurbaşkanı operasyonel ihtiyat güçlerini devreye sokabileceklerini bahsetti.
Sokacağını söyledi, evet.
Artık bu neredeyse bir savaş hali demek ya da çok.
Yedekleri askere çağıracağız dedi yani.
Evet ama tam yedeklerde demedi. İşte ihtiyaç güçleri dedi. Operasyonel ihtiyaç gücü tam nedir onu da doğrusu kimse bilmiyor ama yedekler gibi algılıyorum. Çünkü zorunlu artık şey yok Fransa'da. 1979 doğumlulardan itibaren zorunlu askerlik yok. Dolayısıyla yedek nedir?
Evet.
<laughs> Belki eskiden askerliğini yapmış olanlar mı? O bilmiyoruz yani, şu anda ortaya attığın sözün karşılığını da bilmiyoruz.
Evet, ne olacağını. Evet, doğru.
Dolayısıyla onun için ihtiyaç güçleri demeyi tercih ediyorum şimdi yedekler yerine.
Hı hı.
Ama bütün bunlar eğer daha ciddi, daha ağır özgürlükleri kısıtlayıcı tedbirler alınmasına neden olursa ve diğer taraftan da bazı cemaatlerin, bazı kimliklerin, Müslüman kimliklerin veya Arap kimliği veya Mağripli kimlikli kişilerin saldırılara, dışlanmalara, açık dışlanmalara, kapalı dışlanmalara, saldırılara veyahut onların binalarının, derneklerinin, camilerinin, okullarının saldırıya uğramalarının olursa tabii bu daha da vahim haline gelebilir. Biraz zannediyorum Suriye kökenli, Irak kökenli İslami Devlet Teşkilatlanmasının örgütünün niyeti de biraz bu. Yani burayı, Fransa'yı Müslümanlar açısından yaşanmaz hale getirip işte Batı'nın çirkin yüzünü gösterip kendileri etrafında bir cemaat dayanışması, Müslüman dayanışması oluşturmak.
Tabii yani doğrudan hedef bu gibi görünüyor.
Bu Türkiye'deki Müslümanların bir kısmı açısından da böyle bir söyleme kapılma riski var maalesef.
Bu da endişe verici. Çok teşekkür ediyoruz katıldığınız için efendim.
Evet. İyi günler.